Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gökhan. Bugün adada hayatta kalmaya çalışacağız. Buradaki adada ağaç kırmadan başlayalım. Kıralım ağaçlarımızı arkadaşlar. Evet, 4 tane yaptık. Kırmış. Yağmur yağıyor. Yağmuru kapatacağım biraz. Yağmuru kapatayım. Yapıyorum. Tane table koyalım. Arkadaşlar yakında gider yuvaya da gelecek videolarımıza. Evet. Çıkıyoruz. Bu arada Poyraz'ın yanına çok uzağa gittik arkadaşlar. Taru. Genellikle Kasımpaşa'daydı. Biz doğruca Giresun'a gittik. Giresun. Çok uzağa gittik. Çok uzaktayız. Yap yap. Kolaylaştırmadı. Zor. Evet, kolaylaştırdım. Evet, bunu. Gerek yok, bir de bunu. Kolay modda oynuyoruz ya. Arkadaş. Böyle zorlanmayalım diye. Maden açıyoruz, evet. Kazalım maden. Bize de.
Ay, bir sürü çakır var. Acaba çakır bu ne? Taş lazım bize. Çakır değil. Arkadaşlar her yerde çakır var. Bu ne? Taş lazım bize. Sabah yapacağım. Evet. Bu adada hayatta kalmaya çalışacağız. Çok büyük bir ada. Çakır. Koyuyorum. Burada Giresun'dayız. Evet. Kırıyorum onu. Evet. Kırıyorum. Henüz altı mı? 64 tane. Çok iyi. Evet. Evet. Yapıyorum. Evet. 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 Birazcık zorlaştı Minecraft. Evet. Normal. Zorlaştırdım birazcık. Video zor ne? Video zorlaştırdım birazcık. Arkadaşlar. Videoyu zorlaştırdım. Kıraldık. Biraz sonra. Evet yapacağım. Evet, böyle çıkalım. Tıp çalışma masasından bir tane yapacağım.
Dana var. Kafasına vurdum çapayı. Please. Please. Öldü. Normal yapmazdım ama yaptım. Baltayı kafasına vuracağım şimdi. Kabaltayı. Please. Wow. Bitti. Akşam yemeğimiz çıktı. Nereye mi? Ben bunu gitsin. Onlar gelmez. Kapı yapayım. Evet, kralım. Sonra çiftlik falan yaparız. Takılırız. Basısı. Kapımız var. Sefer, kılıç, kürek, çapa. Evet, eşyalarımızı koyalım. Sonra yapalım. İşte kılıç. Sonra bu. En son bu. Evet. Oldum arkadaşlar. Set oldum. Set. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Bugün ev yaptık. Ağaç kırdık. Sağda ve solda iki tane yeni video var. Bunu tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.